Merhaba sevgili arkadaşlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Sermaye Piyasası Kurulu Bülteni 2. ayın 22'si 2024, 2024'e 12 biraz önce yayınlandı. Ve bu bültenden sevgili arkadaşlar 2 adet halka yeni arz olacak şirket çıktı, belirlendi. 2 adet de bedelsiz sermaye arttırımına onay çıktı. Şimdi sizlere bu iki haberden bedelsiz sermaye arttırımı alan şirketleri bildireceğim. Çünkü diğer videoda da halka arzla ilgili bilgilendirmeyi yapacağım. Evet, önemli Borsa İstanbul'un şirketlerinden birisi ve büyük, hacimsel olarak da büyük olan bir şirket Türkiye İş Bankası Anonim Şirketi %150 oranında, yani iç kaynaklardan 15 milyar lira bedelsiz veriyor arkadaşlar. 10 milyarlık sermayesini 25 milyara çıkarıyor. Evet, Türkiye İş Bankası Anonim Şirketi sermayesini 10 milyardan 25 milyara çıkarırken bu 15 milyonluk sermayeyi bedelsiz olarak iç kaynaklardan verecek. %150. Evet, ikinci sırada ise uzun süredir beklenen bir bedel sermaye arttırımı onayı olarak gözüküyor. Hidropar Hareket Kontrol Teknolojileri Merkez Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi 35 milyonluk sermayesini arkadaşlar 70 milyon iç kaynaklardan bedelsiz vererek 105 milyona, yani %200 oranında bedelsiz de 105 milyona çıkarmak istiyor. Ve bunun için Sermaye Piyasası Kurulu'na bu iki şirket başvuruda bulunmuş ve onay aldılar. Evet, muhtemelen hafta içi sevgili arkadaşlar bu iki şirketin de bedelsiz takvimleri açıklanır. Yarın açıklanma ihtimali biraz düşük ama eğer bu iki şirketten bedelsiz sermaye arttırımından yararlanmak istiyorsanız eğer alınan karardan önce ve şimdi hissenin durumu nedir? Ve Borsa İstanbul'daki baktığınızda son bir ayda, iki ayda bu kararlar alındığında, SPK'ya başvuru yapıldığında endeks nasıldı, bu hisseler nasıl? Bunlar karşılaştırarak arkadaşlar eğer homojen bir yükseliş ya da düşüklük bile varsa buna göre kendiniz karar vermeniz gerekiyor. Yoksa hisseler gerçek değerlerini bulmuş olabilirler şu anda. Yani tak diye de bedelsiz aldığınızda bölünmeden sonra sert düşmeler yaşayabilirsiniz. Ya da değerini bulmamışlardır. Bedelsiz bölünmeden sonra yükselişe geçecektir hisse. Bunu da biz tabii ki bilemeyiz. Ama siz kendi fikirlerinize, düşüncelerinize göre yatırımlarınızı lütfen gerçekleştiriniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Buradaki hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi taşımaz.